Sen Reuters'e konuştun mu?
Ajans France Press.
Ya Bahadır yapma ya.
Ne?
Seni Asam'ı aramışlardır. Kim konuşabilir? Bak beni öyle değil. Oytun Orhan bu konuda çok ön plana çıktı.
Onu istiyorum.
Oytun Orhan'la konuşmak istiyoruz.
Ya Oytuncuğum yani lütfen şimdi
Hususi olarak.
Ama yalan söyleme.
ağzıma
Beni ordudan çağırıyorlar diye yalan söyleme. Yok öyle bir şey.
ekmek çarpsın lan.
Ya Bahadır kime gittin konuştun?
Abi herif dedi ki araba göndereyim hemen şimdi gelin dedi.
Tamam gitmedi. Sonra da çağırmadı.
E gitmedi.
Aa, şimdi gidecekmişsiniz
E tamam.
Konu ne abi?
ama ya ona. Hakikaten gitmesi lazım bir kere değil mi?
Allah.
Ya ne diyorsun lan sen?
Oğlum tamam. Hani niye kavga ediyorsunuz lan siz?
Yok ben kavga etmiyorum. Hep Oytun Hoca hep bana yükleniyor hocam ya. Her fırsatta bana şey eleştir.
Ne diye kavga et diyorlardı, ayırdım dedi.
İşte öyle anlatır o tabii. Oytun Hoca. <laughs> Onun sözünü dikkatli dinleyeceksiniz yani.
Kendini abartmaya çok şey değil mi?
O zaman ben Samet'e bırakayım.
Ya felaket ya.
Samet tarafsız gözlü o anlatsın yani.
Tabii Samet anlattı.
Bıraksam giriyorlar mıydı,
Ya biz aslında
Ben
girmiyorlar mı?
Bahadır Hoca'dan bir Amerika yorumu alamadık. Koca staj geçti. Ders de vermedi bize.
Abi yazdıklarımı oku diyorum. Sen işte başına baktım, kıçına baktım falan.
E hocam herkes bir şey yazmış ama ders de veriyorlar. Siz sadece oku diyorsunuz.
Ya abi git oku.
<laughs>
Ya oku, ben senin çabanı bir göreyim ondan sonra.
Ben okudum canım. Ben gene en çok bakın stajyerleriniz arasında en çok ben okumuşumdur sizin yazılarınızı.
Ne okudun?
Gurur ve Önyargı'yı okudum.
Ha.
Kuzey Irak meselesini okudum. Hep Bahadır Koç'tan yani. Diyor ki 15 kişi okudu sen 16. oldun diyor bana.
Evet, senden dipnot da vermiş.
Onları bile okuyorum. Tabii verdim.
Vay.
Gurur ve Önyargı'yı verdim.
Citation Index falan.
Oytun Hoca'dan da verdim ama şimdi hakkını yemiyorum.
Abi
Senden çok komik bahsediyorsun ama hani Oytun bile
<laughs> Oytun Hoca'nın bile dediği gibi falan diye. <laughs> Ama iyi bir şey yani, iyi bir şey.
başta okuyunca sanki kötüymüş gibi algılanıyor da sonra
Sonradan çok iyi bir referans oldu, ortaya çıkıyor.
Oytun Salah bile bunun farkında.
gibi anlaşılıyor önce yani.
Ama değil, öyle değil yani.
Bu öyle yapabilir ha
Olur mu
He?
öyle.
ya?
Yani çok saygı duyuyorum efendim, çok okudum yazıları falan, triplerine yatıp nedir lan o?
Kesin konuşacak şimdi bu adam. Yok yani dopingleri yok ya.
Oğlum
Yok yok olur mu?
Bilmiyorlar abi.
Oytun hocamın Cüneyt Ülsever'in yazısında bile
ben birkaç ay şey yapsam falan basarım lan.
Biz abi Cüneyt Ülsever bizim
dikkatle okunması gereken
Lübnan'ın
muhakkak
Oytun hocamın
uzmanıymış.
muhakkak.
yazısı.
Ulan bana 3 ay versinler, Oytun'un eline vermezsen falan.
<laughs>
<laughs>
Böyle böyle anlatmak ya tabii yani çok sert bir mücadele geçiyor yani şeyde rekabet çok yoğun had safhada.
Öyle konuşacaksın sen muhtemelen. Yoğun tabii.
Nerede?
Bazı yani işte bu akademik dünyada.
Ben senin ağzından konuşuyorum. Sen diyorsun bunu.
Tamam işte ben de diyorum ki yani mecbur kalabilirim belki öyle yapmaya diyorum. Ama önemli olan bir Türk'ün ileri yer, önemli yerlere gelmesi.
Ama sen muhtemelen bizi Amerika'da temsil edeceksin.
Tabii tabii öyle düşünüyorum yani. Öyle olursa daha iyi olur.
Amerika'ya mı gidiyorsun?
Yani yüksek lisansı
Sen iyi mi? O derslerin iyi midir?
Harvard'a gidiyoruz hocam.
Ya bu tek başına bir kriter değildir de yine bir şey olabilir.
hangi derslerim?
Filme mi çekiyorsun sen?
Evet.
Ha.
Çeksin abi. Hangi derslerim hocam?
Yani ortalama kaç?
Ya ortalamam 3 falan.
Sen bitirdin mi şimdi okulu?
Yok son seneye geçtim.
3 falan.
Ortalama 3. ODTÜ'deki çok yüksek.